Bu kapı sesi de ne? Sabahın köründe kim geldi? Anlamadım ki, patlama be geldim.
Meow, adres burası mı?
Evet burası Kartoket abi. Bu evdekiler beni dövdü. <laughs>
Korkma ufaklık, şimdi onları döveriz biz. Açsanıza kapıyı, açsanıza.
Nasıl yardımcı olabiliriz? Ana, siz de kimsiniz? Ana, ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum.
Bu yaptı bu. Bu beni dövdü.
Ne dövmesi be? Ana, şunların kollara baksanıza. Çok kaslılar. Oğlum, sen bunları tanıyor musun? Hayatımda ilk kez görüyorum.
Meow, bu çocuğu siz mi dövdünüz? Konuşun hemen.
Abiler biz kavgacı değiliz. Biz kimseyi dövmedik.
Yalancı. Beni dövdü abi. <laughs>
Yalan konuşmasana be. Ben kimseyi dövmedim.
Dövmüşsün.
Benim çocuğum öyle şeyler yapmaz.
Meow, şimdi sizi bir laciverte boyayalım.
Anne dursanıza. Baba bunlar bizi dövüyor. Aa, durun abi, yapmayın. Aa, sırtım. Aa, kafam.
Meow, bunlara bir ders olur. Bir daha da kendinden küçüklere zarar vermez. Onları iyi dövdük.
Artık bunlar 6 ay yataktan çıkamaz. <laughs> Sağ olun kaslı abiler, siz olmasaydınız intikamımı alamazdım.
Meow, abilerin burada.
<laughs> Oğlum <laughs> beni duyabiliyor musun? <laughs> Baba çok az duyuyorum. <laughs> Merak etme, iyi olacağız. <laughs> Oğlum sen neden o kadar yavaş yürüyorsun? Ana, oğlum herhalde kafasına hasar aldı. Küçük zombi nereye gidiyorsun? Ana, oğlum beni duymuyor musun? Baba sen misin? Benim oğlum, sana sesleniyorum. Ah sırtım, kafam, kolum. Ah belim, kafam, dişim, bacaklarım. En son hatırladığım şey koca koca kaslı abiler bizi dövüyordu. Bana bir şeyler oluyor. Aa, aa.
Ana, yolda iki tane zombi mi görüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Evet, gerçekten de iki tane zombi bayılmış. Hemen kontrol etmeliyim. Zombiler, zombiler, uyanın çabuk, uyanın diyorum size. Hemen bunları götürmeliyim. Sen şurada kal bakalım. Sen de şuraya geç küçük. İyi misiniz zombiler? Kendimi çok garip hissediyorum. Aa, kafam dönüyor. Büyük bir travma geçirmişsiniz. Bu yapacağım iğne sayesinde kalkacaksınız. Ne, anlamıyorum, ne konuşuyorsun? Hiç hiç boş ver. Şimdi şuradan bir damar yolu açmam lazım, bir dakika. Tamam, damar burada işte. Aa! Tamam, senin şırınganı yaptım. Şimdi sıra zombi babada. Zombi baba, iyi misin? İşte geliyorlar gidiyorlar. Kim geliyor kim gidiyor be adam? Sen boş ver, yap şu iğneyi. Ana doktor, sen bize ne verdin? Vallahi kendimi turp gibi hissediyorum. Bu yaptığım karışım sayesinde artık iyiden de iyi olacaksınız. Nasıl yani? Zamanla anlarsınız. Hadi şimdi çıkın evimden. Ana, sen nasıl bir doktorsun? Hem yardım ediyorsun hem de atıyorsun. İyileştirdim ya, daha ne? Hadi baba çıkalım. Çıkalım. Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Bizi dövenleri dövebilmemiz için şimdi videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, videoyu beğenin, abone olun. Bizi dövenleri dövmeliyiz. Baksanıza şu durumumuza, çok vahim durumdayız. Desteğinizi gösterin lütfen. Evet, hadi oğlum gel. Ana, bu doktor arabasını yolun ortasına koymuş. O ne? Beton çatlamış. Oğlum betonu boş versen.
Çocuklar hey!
Ana Nub amca, sen deminden beri burada mıydın?
Evet ya, film gibi sizi izledim.
Manyak mısın sen Nub amca? Biz orada dayak yiyelim, sen burada izle, öyle oluyor mu?
İzleniyor izleniyor.
Ana, bizi niye çağırdın?
Sizin için bir makine yaptım. Bu makine sayesinde o kaslıları dövebilirsiniz.
Nasıl?
Siz de kaslı olacaksınız.
Biz de mi olacağız? Dalga mı geçiyorsun Nub amca?
Yo, basmaya olacaksınız. Gelin takip edin beni. Gelin gelin.
Ana, bu gene bizi bir yere götürüyor.
Bu ne?
Makina.
Makina mı? Bunun kapağı bile açılmıyor.
Dur bir.
Açılmadı. Daha sen kapağı açamıyorsun.
Açtım ya, ne dalga geçiyorsunuz be? Uzun zamandır çalışmıyordu. Kim ilk kaslı olmak istiyor?
Ben.
Geç bakalım içeri.
Ana ne yapıyorsun?
Geç dedim sana.
Baba korkma. Artık kaslı olacaksın. Nub amca bunun bir tehlikesi yok mu?
Yok tabii ki de, Nub amca garantili. O halde çalıştırıyorum, çalıştırdım.
Kendimi çok garip hissediyorum. Bu ne? Her şey iyi olacak. Aa! Ana kendimi çok garip hissediyorum.
Oo!
Oo, baba. Anne ben bundan sonra kaslı zombi babayım. Bir tane yumruk mu atsam gel buraya Nub amca.
Dur dur yapma.
Yapacağım gel. A bakayım.
Aa!
Ne yaptın baba, Nub amcayı yumruk attın. Ne yumruğu oğlum, ölüm yumruğu attım Nub amcaya.
Bir daha yapma.
Yapmam korkma. Hadi oğlum şimdi sen kaslı ol. Ben de senin gibi kaslı olacağım.
O halde kapansın cam.
Ana dur bir dakika, kapandı. Oğlum sakın ha korkma, hiçbir şey olmayacak. Hiç korkar mıyım, hadi çalıştırın.
İşte çalıştırdım.
Hani niye dönüşmedi?
Birazcık daha bekle.
Manyak mısın sen, ölecek? Ya, çıkarın beni buradan. Oğlum sakin ol.
Ana bu küçük kaslı küçük zombi oldu.
Ne sandın koçum? Ana oğlum artık ikimiz de kaslıyız. Sağ ol Nub amca. Sayende o kötü yaratıkları dövebileceğiz. Acaba nereye kaçmışlardır ki? Baba onlar korkak korkak buralarda bir yerdedir. Dur bakalım. Ana bunlar bizim evin arkasında ne yapıyor? Orada bir şeyler yapıyorlar. Hey siz ne yapıyorsunuz burada?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu nerede ne?
Oo, yeni üye kaydı yapacağız.
Dikkat et de yeni sana kayıt yapmasın.
Ne diyorsun sen?
Asıl siz ne diyorsunuz? Hatırlamadınız mı bizi?
Meow. Bunların kokusu tanıdık. Bunlar o dövdüğümüz zombiler değil mi?
Siz protein tozu mu içtiniz?
Size ne bundan? Şimdi sizi döveceğiz.
Bizi mi döveceksiniz? <laughs>
Döv baba şunları döv. Alın size.
Abiler koruyun beni ne olur.
Aa, bunlar güçlüymüş. Ay sen al. Oğlum yumruk patlaması yapmaya hazır ol. Yavuk saldırısı. Aferin oğlum sana.
Ana ne yaptınız siz?
Dayağı yediniz, ne haber? Gel bakayım buraya.
Aa!
Oğlum aferin sana. Üçünü de dövdük. Nasıl da dayağımızı yediler ama.
Aa, bunlar çok güçlenmiş.
Meow, lütfen bizi rahat bırakın. Bir daha da tanımadığınız kişileri dövmeyin. Aynen öyle. Yoksa böyle dayağı yersiniz. Küçük çocuk. Seninle biz şimdi ne yapacağız?
Abi.
Sen niye iftira attın koçum? Ben seni dövmedim ki.
Abi kusura bakma, yanlış anlaşılma olmuş.
Senin yüzünden 3 tane kaslı adam dayak yedi. Bir daha da yanlış anlaşılma olmasın. Arkadaşlar bu kaslılara yardım etmemizi istiyorsanız yoruma 1 yazın. Yardım etmeyelim diyorsanız da 2 yazın. Evet, siz isterseniz yardım ederiz, istemezseniz de etmeyiz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda 2 tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.